Herkese selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayım. <clears throat> Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Oha lan. Oğlum bu balkon nasıl girdi lan bu? Oha. Gelemez ki. 0.13.0'da gelen sürümde gelen zombi. Yeni bir dokuya sahip. Kar yağıyor lan, ne güzel. Kar yağıyor. Neyse. Minecraft yeni bir seriye daha karşınızdayım işte. Falan filan. Odur budur. Bla bla. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeni bir yeri inceleyeceğiz. Biraz araştırdım da şeymiş. Ice köy, Ice Leech mi ne? Seedli falan varmış. Oha, böyle çok güzel lan, ben böyle ağaç yaparım. Ne taraftaydı? Kar yağıyor ya. Şimdi gözükmüyor. Nerede o? Bu taraflarda bir yerde. Ha bak şurada. Orayı biraz araştıracağım ben. Burası niye dolmamış lan? Oha. O nasıl iş? Burada yağmur yağıyor. Orada kar yağıyor. Elametli elametli işler işte. Yani burada sandık... Aha. Aha. Düştüm. Oo, kömür bulduk, kömür. Tamam. Hemen eve git, kazmanı al. Kazma. Dur uyuyalım. Dur boş ver. Ev şuradaydı. Aynen gözüküyor. Ama dur. Aynen ev odur. Aynen. <clears throat> Allah Enderman öldürek. İbni düz. Arkası dönük, gözüme bakma, gözüme bakma. Gözüme bakma. Sen kimsin lan İbne? İbne, İbne. Enderpearl. İbne.
Öldürdü lan bizi. <clears throat> Neyse. Şimdi ben sandıktan gidip kazmam nerede lan? Tövbe. Üst kata mı koydum ben acaba? O Enderman öldüreceğim ben. O nasıl ses lan? <laughs> Aha. Galiba balta envanterdeydi. Dur. <clears throat> Yanlışlıkla şuna koymuş olmayayım lan. Olmaz değil mi öyle? Olmazdır değil mi? Olmaz olmaz. Alta koymuşumdur aga. Alta pek sanmam. Aynen. Neyse. Bir tane kılıç yapalım ya. Altından yapalım lan. Yok yok, altından yapalım. Altın çok kırılıyor. Crafting. Tamam. Bir tane kılıç. Oradan seviyeleri alayım. Kılıca büyü basarım ben. Neyse şimdi. O Enderman. Enderman. Lan buraya. İbne. Oğlum sen kimi öldürdün lan? Oğlum sen kimsin lan? Gel lan buraya. Bak bir koydum uçtu. Ya dur ya, benim eşyalar nerede ya? Şu ses beni çok rahatsız ediyor. Dur, dur, dur bekle. Ya şurada bir tane maden var. Eşyalarım nerede olabilir? Evin arkasında olmalı. Buralarda bir yerdedir. Gitti ya. Üf. Neyse. Lan oğlum. Meşale almıyorum, bir şey almıyor ya. Nokta nokta. Buldum la. Meşale almaya gidiyordum, buldum. Gerçi bunlar hiçbir işe yaramaz ki ya. Ben büyüleri arıyorum. Ay ben seviyemi arıyordum. XP seviye diyorum. XP'yi arıyordum. Neyse. Ya bu örümcek ağıyla neler yapılıyor hiçbir fikrim yok acaba. Neler yapılıyor. Yalnız ev böyle güzel gözüküyor. Ne oluyor lan? Ha doğru, ben burada bir maden arıyordum da. Hiçbir nokta nokta yoktu. Hiçbir bok yoktu. <clears throat> Lan.
Tamam. Gir şuna. Anam. Nerede kömürler? Nerede? Nerede? Of. Kömürler nerede ya? Gitti kömürler. Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Yap lan. Bu ne lan? Musluk mu lan bu? Musluğa benziyor lan bu. Oğlum bu ne? Neyse ben bunu da bir araştırırım. Tabii tabii diyorum, elametli elametli şeyler geliyor. <clears throat> Butondan da yapalım. Sandığa ihtiyaç yok. Bir tane olta yapak mı lan? Balık tutarız. 20 stick bize yeter mi? Yeter mi? Evet. Bir tane yedek crafting al. Doğru madeni. Ananı. Oğlum ya ben şu butonlarda hep zorlanıyorum ya. Neyse. Akşam oldu lan. Yağmur da girdi. Ay yağmur diyorum. Kar da. <clears throat> Şimdi öl lan öl lan. Eve gidince şimdi ben bu kılıcı basacağım. Şuraya ince. Yok yok. Buraya, yok, buraya. Hangisi? Oğlum ya. Buraya inmeyin. Yok, bu maden değil. Maden lan bu? Değil. Geldik. Tamam, şuradaki şeyleri al şimdi. Nerede lan? Nerede? Kesin gel lan. Lan lan lan. Lan oğlum. Oğlum onlar varken giremem lan ben böyle yok. Nasıl olsa tutturamaz. Tuttur la sıkıysa. Tamam tutturdu. Tutturdu. Bunu koy. Amına koyarım seni. Bunu koyarım seni. Oğlum kapa lan şunu. Tamam. Allah Allah, başıma iş açıyorlar. Neyse şunlar da kırınca zaten seviye gelir. Oldu iki seviye. Gelmedi lan bundan. Neyse.
Şimdi ben hemen şuradan bir meşale yapayım. Kardeş. Meşalemiz az. İdareli kullanacağım. Ona lan. Smoke lan. Ona lan. Kır lan şunu. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum burada duran? Döverim lan seni. Lan. Oha lan ışık geldi. Ha. Ha. Aha. Kır. Lan. Tamam. Şimdi kaybolmayalım da oradan geldik. Şunları kırsam çıkışım kapanır mı? Kapanır değil mi? Ben de kıracağım. Kapanmadı. Oğlum ne taraftan gideceğim lan? Burası çıkmaz sokak. Oğlum lan. Oğlum madenden hiçbir şey çıkmadı lan. Anca ayrım çıktı. Bir de kömür. Da var mı lan göremiyorum. Yok. Oğlum kapa lan şunu. Oğlum. Yaklaşmam mı? Şöyle bir daha gezelim. Burada bir şey var mı? Aha var. Dur şunları bir kır. Ha, kömür. Kömür.
İkinci seviye olayım. Yine iyiyim. Oh yeah, iki. Eve gideyim şimdi. Şunlara basacağım. Tamam lan, bu kadar yeter oğlum, geri dön. Tamam. Şimdi eve dönelim biz. En iyisi ya fazla bir şey yok çünkü. Eve gideyim zaten kendime bir tane olta yapacağım. Ya şu köyü şuna bakacağım demiştim. Burada falan hiç maden gibi bir yer yok değil mi? O ne lan? Oğlum o ne? O ne oğlum? Aa tavşan. Bu ne lan? Neyse. Ya bunların içinde de bir şey yok ki. Bunlar bence boş yere duruyor. Ananı. Al al su olsa içinden su çıktı. Neyse. Şimdi biz eve dönelim. Bir. Bir. İki. Üç. Ve dört. Arkadaşlarım tarafından sürpriz bir parti bekliyorum. Tamam. Şimdi sobaya koy şunları. İlk bu koy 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 koy. Crafting'e git. Nerede lan oldular? Lan onu diyorum, tahta nerede? Lan. Oğlum. Lan ne yapıyorum lan ben? Yap şunu. Yap yap yap. Kömürlerden şunu yap. O bütün olarak dursun. Bence siz de öyle yapın yani. Öyle envanterinizde fazla yer kaplamasın. Tamamdır. İyi tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videodan daha fazla istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.